Bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olan bal, çiçeklerde nektar olarak bilinen hafif tatlı sıvının arının vücuduna girerek türlü salgı ve enzimlerle birleşimi neticesinde meydana gelmektedir. Kahvaltıların vazgeçilmez yiyeceği balın faydaları saymakla bitmez. Bugün çam, çiçek ve kestane balı neye iyi gelir sorularının cevaplarını sizler için araştırdık. Altını çizmek gerekirse burada doğanın kendi ekosisteminden çıkan arıların çiçeklerin polenleriyle ince ince işleyip meydana getirdiği doğal baldan bahsetmekteyiz. Piyasada bulunan yüksek şeker ve katkı maddeleri bulunduran ballar bu saydığımız faydaların çoğunlukla kapsamamaktadır. Balın faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Balın faydaları nelerdir? Bal kaliteli ve sağlıklı bir tatlandırıcıdır. Bal birçok yiyecek ve içecekte şeker yerine kullanılabilir. Genel olarak normal beyaz şekerden çok daha iyi bir tatlandırıcı olarak kullanılabilir. Bal tüketmek mide rahatsızlıklarınızı azaltır. Son araştırmalar bal tedavisinin ülser gibi sorunlara yardımcı olabileceğini göstermiştir. Bal inanılmaz bir vitamin ve mineral deposudur. Bal, magnezyum, potasyum, kalsiyum, sodyum, demir ve fosfor gibi mineraller içerir. Nektar ve polen kaynaklarının niteliklerine göre değişmekle birlikte balda B1, B2, C, B6, B5 ve B3 vitaminleri bulunmaktadır. Balda ayrıca bakır, iyot, demir ve çinko bulunur. Bal antiseptik özelliklere sahiptir. Antibakteriyel ve mantar önleyici özelliklere sahip olan bal, bu nedeniyle geleneksel ilaçlarda sıklıkla doğal bir antiseptik olarak kullanılır. Bal antioksidanlarla doludur. Serbest radikallerin vücuttan atılması için çok etkilidir. Vücudumuzun bağışıklığını, kanser veya kalp hastalıkları gibi rahatsızlıkların engellenmesinde bize gerçekten büyük bir katkıda bulunur. Bal uyku kalitenizi arttırır. Balın gece öksürüğü ve uyku kalitesi üzerine etkisinin kanıtlandığı birçok araştırma literatürde yerini almaktadır. Araştırmalar balın üst solunum yolu enfeksiyonları ile ilişkili öksürük ve uyku zorluğu için tercih edilen bir tedavi olabileceğini göstermiştir. Bal tüketmek fiziksel performansınızı arttırır. Son araştırmalar balın sporcuların performansını arttırmada yardımcı olduğunu göstermiştir. Bal tüketmek kan şekeri seviyenizi korumanın, kasları yeniden yapılandırmanın ve egzersiz yaptıktan sonra glikojeni geri kazanmanın harika bir yoludur. Bal, yanıkları, yaraları ve diğer cilt hastalıklarının iyileşmesinde gerçekten önemli bir rol oynar. Ve ayrıca bal, cilt enfeksiyonlarına neden olabilen patojenlerin öldürülmesinde çok etkilidir.
Bal tüketmek kırmızı kan hücrelerinin sayısını arttırır. Bağışıklık florasını düzenler, gerçekten kaliteli bir probiyotiktir. Saç dökülmesine karşı etkili bir rol oynar. Bildiğiniz gibi balın çam balı, kestane balı ve çiçek balı gibi çeşitleri bulunmaktadır. Biraz önce saydığımız faydaları kapsayan inanılmaz bir besin olan balın bu üç çeşidinin de farklı baskın özellikleri vardır. İlk olarak çam balının vücudumuz için baskın faydalarını inceleyecek olursak, saçları besler ve saç köklerinin iyileşmesinde ve güçlenmesinde katkıda bulunur. Yorgunluk ve halsizliğe çok iyi gelir. Yüksek tansiyonun düşürülmesi için kullanılabilir. Nezle, öksürük ve boğaz iltihaplarına iyi gelir. Kalp ritim düzensizliğini giderir. Doğal bir diş macunudur. Romatizmaya doğal yoldan faydaları bulunur. Peki kestane balı neye iyi gelir? Kestane balının hafızayı güçlendirme özelliği vardır. Özellikle düzenli tüketildiğinde kuru öksürüğü rahatlatır. Halsizliğin giderilmesine yardımcı olur ve enerji verir. Solunum enfeksiyonları kış aylarında sıkça gördüğümüz bir durumdur. Eğer enfeksiyonlardan kolayca etkileniyorsanız düzenli olarak kestane balı tüketmeniz sizin için faydalı olabilir. Kolesterolü düşürür ve kalbin daha sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Damar sertliğine iyi gelir. Kas kramplarını giderir, kasların gevşemesine yardımcı olur. Son olarak da çiçek balının baskın faydalarına bakacak olursak, tüm ballarda olduğu gibi hastalıklara karşı bağışıklık sistemini güçlendirir. Boğaz ağrılarına iyi gelir. Doğal bir antibiyotiktir. Diğer bal çeşitleri gibi eklem ağrılarına iyi gelir ve cilt sağlığını korur. Bugün balın tüm faydalarını sizler için inceledik. Tekrar altını çizmek gerekirse, burada doğanın kendi ekosisteminden çıkan arıların çiçeklerin polenleriyle ince ince işleyip meydana getirdiği doğal baldan bahsetmekteyiz. Bunu anlamak gerçekten önemli olacaktır. Siz de kestane balı, çam balı veya çiçek balının bu faydalarından uzun vadede yararlanmak için beslenme programınıza balı ekleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.